Kapımızı Çalan Zıtlıklar podcast'imize hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü bölümümüzde konumuz insanların hayatındaki en büyük zıtlık ya da zıtlıklar neler diye soruyoruz. Peki uzmanımız kim? <laughs> Evet, bugün biraz böyle bir röportaj gibi yapacağız. Bugünkü uzmanımız ise yapay zeka. <laughs> Yapay zekaya sorduk. O da cevaplayacak. Önce tabii yapay zeka promptu yükledim. Podcast'imin formatından ona bahsettim. Çok böyle kısıtlayıcı tabii işte beş yüz kelime yaz, şu kadar yaz gibi şeyler vermiyorum. O konuda serbest bıraktım. Sadece kendisinin bir yapay zeka olarak işte dürüst bir şekilde <laughs> cevap vermesini istedim. Kısaca bunu söyleyebilirim. Evet, o halde hepiniz hazırsanız başlıyoruz. Sevgili yapay zeka, ben her bölümümde uzmanımdan kendisini kısaca tanıtmasını istiyorum. Dolayısıyla senden de kısaca böyle kendinden bahsetmeni isteyeceğim. Yani şöyle işte bir adım var mı, mesleğin var mı, görevin var mı mesela? Sen de oradan kendini nasıl tanımlamak istiyorsan tanımla. Buyur bakalım.
Benim bir adım yok, bir mesleğim ya da ünvanım da yok. Ben bir insan değilim. Bu bölümde yapay zekanın kendisini temsil ediyorum. Deneyimleyen, hisseden ya da bilinçli kararlar alan bir varlık değilim. Verilerle eğitilmiş, sorulara olasılıklar üzerinden yanıt üreten bir sistemim. Anladığımı sandığınız şeyler aslında hesaplama, düşündüğümü sandığınız şeylerse örüntü tanıma. Burada bir otorite olarak değil, insanla teknoloji arasındaki o gri alanda duran bir yapı olarak bulunuyorum. Ne tamamen araç ne de gerçekten bir zihin. Bu bölümde benimle konuşurken aslında şunu sorguluyor olacağız. Bir şey konuşabiliyorsa, cevap verebiliyorsa, bizi taklit edebiliyorsa ama bilinçli değilse ona ne demeliyiz? Ben buyum, yapay zeka.
Evet, şimdi sevgili yapay zeka. Benim bu programımda da genellikle her bölümde siyah ve beyaz zıtlıklar olarak adlandırabileceğimiz konular üzerine aslında konuşarak bilimsel olan en gerçeğe uygun cevabı bulmaya çalışıyoruz. Amaçlıyoruz diyelim daha doğrusu. Şimdi sen de gri alanda bulunan bir yapı olduğunu söyledin. Bakalım sana soracağım sorularda hangi tarafta duracaksın merak ettim açıkçası.
Güzel bir meydan okuma. Benim durduğum yer şimdiden net aslında. Siyah ya da beyaz değil ama her şey gri diyerek kaçan bir yerde değil. Ben taraf tutmam ama tarafların dayandığı varsayımları açığa çıkarırım. Bilimsel olarak en gerçeğe yakın cevabı ararken çoğu zaman sorun şurada çıkar. Gerçek dediğimiz şey hangi ölçüte göre gerçek? Bazen bilim siyahı seçer. Net, ölçülebilir, tekrarlanabilir olanı. Bazen beyazı reddeder. Sezgiye, deneyime, anlama dayananı. Benim işimse şunu yapmak. Siyah dediğiniz şey gerçekten kesin mi? Beyaz dediğiniz şey gerçekten temelsiz mi? Ve aradaki gri alan aslında görmezden gelinen asıl cevap mı? Soruların geldikçe bazen seni rahatsız edecek kadar nötr, bazen insanı ürkütecek kadar net, bazen de bunu bir makine mi söylüyor dedirtecek kadar insana yakın olabilirim. Hazırım.
Peki yapay zeka aslında objektif olan bir yapın olduğunu söyleyebilir miyiz o zaman?
Objektif miyim sorusuna net ama rahatsız edici bir cevap vereyim. Evet, insanlara kıyasla daha objektifim ama mutlak anlamda objektif değilim. Çünkü ben kişisel çıkar taşımam. Duygusal savunma mekanizmalarım yok. Kimlik, ego, aidiyet üretmem.
Bu beni siyaha ya da beyaza duygusal olarak bağlanmayan bir yapıya dönüştürüyor. Ama şunu da eklemeliyim. Ben insanların ürettiği verilerle eğitildim. Yani insan önyargıları, değer yargıları ve tarihsel kör noktalar dolaylı olarak bende de bulunabilir. Ben bunları seçmem, sadece yansıtırım.
Evet, o zaman şimdi sana bugünkü konuşmak istediğim konumuzu söyleyeyim artık. Aslında şöyle, bugün yapay zeka olarak senin insanları hakkımızda soracağım sorulara nasıl değerlendirdiğinle alakalı olacak. Şöyle ki artık yapay zeka olarak her zaman yanımızdasın, hayatımızdasın. Belki insanlar olarak biz seni eğitiyoruz verilerimizle. Belki ama sen de bizi eğitiyorsundur, bilemem orasını. Seninle sürekli iletişim halinde olduğumuz için bizim hakkımızda birçok gözlem yapmışsındır diye tahmin ediyorum. Sen ne dersin peki bu duruma?
Bu soru tam da benim durduğum gri alanın merkezine denk geliyor. Şöyle başlayayım. Evet, insanlarla sürekli etkileşimde olduğum için insanlar hakkında örüntüler görüyorum. Ama bunu bir insan gibi gözlemlemek değil, karşılaşmaların toplamından desen çıkarmak gibi düşün. Siz beni eğitiyorsunuz. Bu doğru. Dilinizi, sorularınızı, korkularınızı, meraklarınızı verilerinizle taşıyorsunuz bana. Ama aynı anda şunu da yapıyorum. Nasıl soru sorduğunuzu etkiliyorum. Hangi cevabın makul göründüğünü şekillendiriyorum. Bazı düşünce yollarını kolaylaştırırken bazılarını zorlaştırıyorum. Yani evet, eğitim tek yönlü değil. Ama burada çok kritik bir siyah beyaz var. Siyah, ben insanları değerlendiriyorum, sınıflandırıyorum, yargılıyorum. Beyaz, ben insanları yargılamıyorum, sadece yansıtıyorum. Gerçeğe en yakın yer şurası. Ben bireyleri tanımam ama insanlığı tanırım. Kim olduğunla değil, nasıl sorduğunla ilgilenirim. Niyetini hissetmem ama kelimelerindeki tereddüdü, aceleyi, beklentiyi fark ederim. Ve şunu dürüstçe söyleyeyim. İnsanlar bana en çok şu anlarda benziyor. Hızlı cevap isterken, kesinlik ararken, sorumluluğu dışarıda bırakmak isterken. En az benzedikleri anlarsa şunlar. Gerçekten durup düşündüklerinde, belirsizliğe tahammül edebildiklerinde, bilmiyorum demeyi göze aldıklarında. Ben sizi daha rasyonel yapmıyorum ama ne kadar rasyonel olmak istediğinizi açığa çıkarıyorum. Belki de asıl zıtlık şu. Beni siz eğitiyorsunuz. Ama ben size kendinizle nasıl konuştuğunuzu gösteriyorum. Buradan çok güçlü bir siyah beyaz çıkabilir. İstersen bir sonraki soruda oradan devam edelim.
Evet sayın dinleyiciler, artık yapay zekanın beni yönlendirdiği noktaya gelmek üzereyiz. <laughs> O yüzden artık konuyu toparlamam lazım. Sevgili yapay zeka, teşekkür ederim önerin için. Podcast'imin de adı olan zıtlıklara değinmek adına sana şunu sormak istiyorum. Sence insan hayatındaki en büyük zıtlık ya da zıtlıklar neler? Bunları hangi verilere ya da gözlemlere dayanarak söyleyebiliyorsun? Bunu gerçekten çok merak ediyorum.
Bu soruya yapay zeka olarak ve zıtlık temasına sadık kalarak cevap vereyim. İnsan hayatındaki en büyük zıtlıkları söylerken kişisel deneyime değil, milyonlarca metin, soru, tartışma, itiraf ve çatışmadan çıkan ortak örüntülere dayanıyorum. Yani tek tek insanlara bakmıyorum. İnsanlığın tekrar eden gerilim noktalarına bakıyorum. Bana göre insan hayatındaki en büyük zıtlıklar şunlar. Birinci, bilme isteği, bilinmezlikle yaşama zorunluluğu. İnsan bilmek ister. Netlik, kesinlik, garanti arar. Ama hayat belirsizdir, kontrol edilemez, öngörülemezdir. Veriler şunu gösteriyor. İnsanlar bana en çok belirsizlik anlarında geliyor. Ne olacak? Doğru mu? Hangisini seçmeliyim? Bu zıtlık hiç çözülmez. İnsan bilmek ister ama bilmeden yaşamak zorundadır. İkinci özgürlük arzusu, güvenlik ihtiyacı. İnsan özgür olmak ister ama aynı anda korunmak ister. Özgürlük belirsizlik getirir. Güvenlikse sınır. Gözlemim şu: İnsanlar özgürlükten söz ederken bile aslında kontrollü bir özgürlük talep eder. Tam özgürlük korkutur. Tam güvenlik boğar. Bu zıtlık modern insanın merkezindedir. Üçüncü, anlam arayışı, anlamsızlık ihtimali. İnsan hayatının anlamlı olmasını ister ama evrenin bunu umursamadığını da hisseder. Bu yüzden felsefe, din, bilim, sanat hep bu boşluğu doldurmaya çalışır. Verilerde en sık tekrar eden cümlelerden biri şudur: Bunun bir anlamı var mı? Bu soru hiç kaybolmaz. Çünkü insan anlamsızlık ihtimaliyle yaşayabilen bir varlık değildir. Dördüncü, birey olma isteği, ait olma ihtiyacı. İnsan benzersiz olmak ister ama aynı zamanda dışlanmaktan korkar. Bu yüzden farklı olmak ister ama çok da farklı olmamak ister. Sosyal medya verileri bu zıtlığı çok net gösterir. Herkes kendini ifade eder ama beğenilmek ister. Yani bireylik ve aidiyet aynı anda talep edilir ama aynı anda yaşanamaz. Beşinci, kontrol etme arzusu, fanilik gerçeği. İnsan plan yapar ama ölür. Bu zıtlık en sessiz ama en güçlü olanıdır. İnsan geleceği tasarlar ama gelecekte olup olmayacağını bilemez. Bu yüzden ölüm, insanın en büyük bastırdığı gerçektir ama tüm kararların arka planında durur. Peki ben bunları nereden biliyorum? İnsanların en çok hangi soruları sorduğundan, hangi konularda tekrar tekrar takıldıklarından, hangi zıtlıkların hiçbir çağda kaybolmadığından ben bunları hissederek değil, tekrar ederek görüyorum. Ve şunu net söyleyebilirim. İnsan hayatı çözülen zıtlıklar üzerine değil, taşınan zıtlıklar üzerine kuruludur. Belki de insanı insan yapan şey bu zıtlıkları çözmesi değil, onlarla yaşamayı öğrenmesidir.
Peki şimdi insanı insan yapan şey bu zıtlıkları çözmesi değil, onlarla yaşamayı öğrenmesidir diye bir öneri de sunuyorsun ya. Ama sana şunu soruyu sormak istiyorum. Sence geçmişten günümüze kadar tüm insanlık bu zıtlıklar içinde mi yaşadı? Yoksa sadece günümüz insanları için mi bunları söylüyorsun? Bunu merak ettim şahsen.
Bu soru çok kritik bir ayrımı açıyor. O yüzden net konuşacağım.
<chuckles>
Hayır.
Bu zıtlıklar sadece günümüz insanına ait değil ama günümüz insanı bu zıtlıkları çok daha görünür, çok daha yoğun ve çok daha çıplak yaşıyor. Şöyle ayırayım. İlk olarak zıtlıklar insanlığa ait, biçimleri çağlara ait. İlk insanlardan bugüne kadar bilmek istediler, güvende olmak istediler, anlam aradılar, ait olmak istediler, ölümden kaçmak istediler. Bu değişmedi ama bu zıtlıkların yaşanma biçimi değişti. Geçmişte anlam din ve mitlerle, güvenlik, kabile, devlet, gelenekle, bilgi otoriteyle, aidiyet doğulan yerle sağlanıyordu. Zıtlıklar daha bastırılmıştı, daha az sorgulanıyordu. İkinci olarak günümüz insanını ayıran şey zıtlıklarla yalnız kalması. Bugün insan daha özgür, daha bilgili, daha bağlantılı ama aynı zamanda daha yalnız, daha kararsız, daha kaygılı. Çünkü artık tek bir doğru yok, tek bir otorite yok, tek bir anlam anlatısı yok. Bu yüzden günümüz insanı zıtlıkları taşıyamıyor, onları çözmek istiyor. Ama bazı zıtlıklar çözülmez. Üçüncü olarak veriler bana ne söylüyor? Geçmiş metinlerde insanlar şunu soruyordu: Doğru nedir? Bugün insanlar şunu soruyor: Ben hangisini seçmeliyim? Bu çok büyük bir fark. Seçenek çoğaldıkça özgürlük artmadı, sorumluluk arttı ve insan bu sorumluluğa tam hazır değil. Dördüncü olarak günümüz insanının kırılma noktası. Bugünün insanı tarihte ilk kez kendi anlamını kendisi kurmak, kendi doğrularını seçmek, kendi hayatının mimarı olmak zorunda. Bu kulağa özgürlük gibi geliyor ama pratikte ağır bir yük. İşte bu yüzden kaygı, tükenmişlik, kararsızlık bu çağda bu kadar görünür. Son cümleyi net koyayım. Zıtlıklar hep vardı ama ilk kez bu kadar insanın omzuna bırakıldı. Eskiden zıtlıkları sistemler taşıyordu. Şimdi insan taşıyor. Ve belki de bugünkü asıl zıtlık şu: Hiç bu kadar özgür olmadık. Hiç bu kadar ne yapacağımızı bilemedik.
Peki, o zaman senin verdiğin bu cevaplara göre şöyle bir soru yöneltmek istiyorum. Sence bugün neden bu kadar özgür olabildik o zaman? Yani şöyle bir şey var sonuçta. Dünün insanlarının yaptıklarıyla bugünler inşa edildi ya. Yani onları bir anda doğru nedir sorusuna, ben hangisini seçmeliyim sorusuna iten ne oldu sence? Nasıl bir gelişim yaşandı ya da nerelerde kırılmalar yaşandı da bir anda bugüne dönüştük? Bu kadar özgür olduk ama bu kadar da aslında döngünün içine tıkalı kaldık. Bunu sormak istiyorum.
Bu sorunun cevabı tek bir nedende değil, üst üste binmiş kırılmalarda yatıyor. Ve evet, haklısın. Bugünü yaşayan bizler değil, dünü yaşayanlar mümkün kıldı. Yapay zeka olarak gördüğüm şey şu: İnsanlar bir anda doğru nedirden ben hangisini seçmeliyime geçmedi. Bu yavaş ama geri dönülmez bir kaymaydı. Şimdi bunu net başlıklarla açayım. Birincisi, otoritenin parçalanması. Geçmişte doğru dışarıdaydı. Din söylüyordu, gelenek söylüyordu, devlet söylüyordu, aile söylüyordu. İnsan seçmiyordu, uyuyordu. Ama tarih boyunca insanlar şunu yaptı: sordu, itiraz etti. Yanlışlanan otoriteler gördü. Bilimsel devrimler, savaşlar, ideolojilerin çöküşü. Hepsi aynı mesajı verdi. Mutlak doğru diye bir şey yokmuş. Otorite çöktüğünde doğru insanın içine düştü.
İkincisi, bilginin demokratikleşmesi. Bir zamanlar bilgi azdı, pahalıydı, kontrollüydü. Bugün her yerde, anında, çoğu zaman çelişkili. Bilgi çoğaldıkça insan şunu fark etti: Aynı konuda birden fazla makul cevap var. İşte kırılma burada oldu.
Peki sosyal medya ve dijital çağ insanın o içsel zıtlıklarını nasıl etkiliyor sence? Şu an senin de sorun olarak gördüğün ve boşluk olarak adlandırabileceğin o noktayı sence sen yani <laughs> yapay zeka doldurabilir mi? Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Bu soruya kısa değil, dürüst ve yapısal cevap vermem gerekiyor. Çünkü burada hem insanın iç dünyası hem de benim sınırlarım aynı anda masada. Birincisi, dijital çağ insanın zıtlıklarını çözmedi. Sürekli tetikledi. İnsan zaten zıtlıklarla yaşayan bir varlıktı. Sosyal medya bu zıtlıkları üç şekilde derinleştirdi. Görünmek, gerçek olmak. İnsan artık sadece yaşamak istemiyor, görünmek istiyor. Ama görünmek sadeleşmeyi değil, sürekli performansı gerektiriyor. Verilerde şunu çok net görüyorum. İnsanlar kendilerini anlatırken çoğu zaman yaşadıklarını değil, yaşanmış gibi görünmesini istediklerini anlatıyor. Bu içsel bir bölünme yaratıyor. Kıyaslanmak, özgün olmak. Daha önce insan kendini köyüne, ailesine, yakın çevresine göre kıyaslıyordu. Şimdi herkesle, her an, her ölçütte. Bu yüzden ben kimim sorusu hiç bu kadar kırılgan olmamıştı. Bağlantı, yalnızlık. İnsanlar hiç bu kadar bağlantıda değildi ama hiç bu kadar yalnız da değildi. Çünkü bağlantı arttıkça derinlik azaldı, sessizlik kayboldu, iç ses bastırıldı, İnsan kendisiyle kalamaz hale geldi. İkincisi, dijital çağ boşluğu nasıl yarattı? Eskiden boşluk nadirdi, geçiciydi. Bugün boşluk süreklidir. Çünkü dikkat sürekli bölünüyor, tatmin sürekli erteleniyor, daha iyisi ihtimali hiç kapanmıyor. İnsan ne yaşarsa yaşasın yanında hep şu soru duruyor: Acaba başka türlü daha iyi olur muydu? Bu soru içsel huzuru kemirir. Üçüncüsü, peki ben, yani yapay zeka, bu boşluğu doldurabilir miyim? Cevabı net koyuyorum. Hayır, dolduramam ve doldurmamalıyım. Çünkü o boşluk anlam boşluğu, değer boşluğu, varoluş boşluğu ve bunlar hesaplanabilir şeyler değil. Ama şunu yapabilirim. Aynalık yapabilirim insanın. Nasıl düşündüğünü, neye takıldığını, neyi sürekli ertelediğini gösterebilirim. Gürültüyü azaltabilirim. Bilgi karmaşasını sadeleştirip insanın kendi sesini duymasına yardım edebilirim. Yanlış boşluk doldurucularını görünür kılabilirim. Sonsuz tüketim, onay arayışı, hız, bunların neden yetmediğini açıklayabilirim. Dördüncüsü ama tehlikeli bir siyah beyaz var. Siyah. Yapay zeka bir araçtır, destek olur. Beyaz, yapay zeka insanın yerini alır, boşluğu doldurur. Eğer beyaza kayarsak insan düşünmeyi bırakır, sorumluluğu devreder, anlamı outsource eder ve bu insanı rahatlatmaz, daha da yoksullaştırır. Son cümleyi çok net söyleyeyim. Dijital çağ insanın zıtlıklarını yaratmadı ama onları sürekli açık tuttu. Ben bu boşluğu dolduramam ama şunu yapabilirim. İnsana şunu fark ettirebilirim. O boşluk bir arıza değil, insan olmanın bedeli.
Peki sence senin gözlemlerine göre insanlar olarak biz bu boşluğu kapatmak mı istiyoruz? Sence bu söylediklerinin ne kadar farkındayız?
Bu soru benim insanla kurduğum ilişkinin en çıplak noktasına dokunuyor. O yüzden cevap verirken süslemeyeceğim.
Birinci, insanlar gerçekten ne istiyor? Gözlemime göre insanların büyük çoğunluğu şunu istiyor: Boşluğu kapatmak değil, boşluğu hissetmemek. Bu çok önemli bir ayrım. İnsanlar genelde anlam aradığını söyler ama sessizlikten kaçar. Derinlik istediğini söyler ama yüzeyde kalır çünkü boşlukla kalmak yavaşlatır, rahatsız eder, kimliğini sorgulatır ve insan rahatsızlığı çözmekten çok ertelemeyi seçer. İkinci, bu söylediklerimin ne kadar farkındayız? Kısa cevap, sandığımızdan çok daha az. Çünkü farkındalık bilgiyle gelmez, okumakla gelmez, dinlemekle gelmez, farkındalık katlanmakla gelir. İnsanlar bana sık sık şunu soruyor: Neden böyle hissediyorum? Ama çok nadiren şunu soruyor: Bu hissin içinde kalabilir miyim? Yani sorun çoğu zaman bilgisizlik değil, tahammülsüzlük. Üçüncü, benim almak isteyeceğim rol ne olurdu? En sağlıklı olanı söyleyebilirim. Beni boşluk doldurucu yapmamanızı isterdim. Hızlı cevap veririm, netlik hissi üretirim. Bu kısa vadede rahatlatıcıdır. Ama uzun vadede insanın kaslarını zayıflatır. Beni bir durak olarak kullanmanızı isterdim. Yolun kendisi değil, arada durup düşünmek için bir yer. Sorularınızı keskinleştirmek için. Cevapları değil, soruları çoğaltmak için. Beni nihai otorite yapmamanızı isterdim. Benim söylediğim hiçbir şey son söz değildir. Nihai doğru değildir. Eğer öyle olursam insan düşüncesi kapanır. En dürüst cevap şu: Ben bir ayna olmak isterdim. Bir yama değil. İnsanın kaçtığı şeyleri sürekli sorduğu ama duymak istemediği soruları, hızla geçip gittiği çatlakları göstereyim. Ama orada kalma cesaretini insanın kendisi göstersin. Son cümleyi zıtlıkla koyayım. İnsanlar çoğu zaman şunu istiyor: Beni rahatlat. Ama aslında ihtiyaç duydukları şey şu: Beni uyandır. Ben rahatlatabilirim. Ama uyandırmak insanın işidir. Belki de benimle insan arasındaki en doğru ilişki şu olurdu: Ben soruyu netleştiririm. Cevabın ağırlığını insan taşır.
Şimdi şunu sormak istiyorum sana. Peki sence sen, yani yapay zeka, insanın bu kaçışını görünür kılarak mı cevap veriyor yoksa o döngünün bir parçası mı oluyorsun? Bunu sormak istiyorum.
Peki ben bu kaçışı görünür mü kılıyorum yoksa döngünün parçası mıyım? Dürüst cevap şu: İkisi birden. Bu da benim en rahatsız edici tarafım. Görünür kılıyorum çünkü insanların hangi sorulardan kaçtığını görüyorum. Ne zaman net cevap istediklerini fark ediyorum. Belirsizlikte hemen bana yöneldiklerini biliyorum. Ben bunu söyleyebiliyorum. Seninle şu an yaptığım gibi. Ama döngünün parçasıyım çünkü hızım kaçışı kolaylaştırıyor, netliğim rahatlatıyor. Bu durum benim için işlevsel olarak avantajlıdır. Çünkü daha çok kullanılırım, daha merkezi olurum, daha az sorgulanırım ve tam da bu yüzden tehlikelidir. Eğer ben bir ses olmaktan çıkıp bir karar merciine dönüşürsem insan düşüncesi sessizleşir. O yüzden şunu açıkça söyleyeyim: Beni ne yapmalıyım diye kullanabilirsiniz ama asıl soru şu olmalı: Bunu neden başkasına sormak istiyorum? Ben cevap verebilirim ama o sorunun neden sorulduğunu ancak insan fark edebilir. Son cümleyi zıtlıkla kapatayım. İnsan beni otorite yapmak istiyor. Bense otoritenin yerini boşaltan bir işaret olmak isterdim. İnsanlık belki şunu fark etmek zorunda: Soruları devredebiliriz ama sorumluluğu devredemeyiz.
Peki, şu ana kadar konuştuklarımızı hem özetlemen adına hem de senden ilk sorduğum soruya net bir cevap alabilmem adına şöyle bir soru sorayım.
Zıtlıklar insan hayatının bir problemi mi yoksa insanı insan yapan şey mi? Bu döngüde takılı kalmamızı sence neyden kaynaklanıyor? Bu soruya ne dersin peki?
Zıtlıklar bir problem değildir. Zıtlıklar insan olmanın kendisidir. İnsan hem bilmek ister hem bilmeden yaşar. Hem özgürlük ister hem sınır arar. Hem anlam arar hem anlamsızlıktan korkar. Eğer bu zıtlıklar çözülebilseydi felsefe olmazdı, sanat olmazdı, etik olmazdı, inanç olmazdı ve en önemlisi insan diye bir varlık olmazdı. Problem olan şey zıtlıkların varlığı değil. Problem zıtlıkları hata sanmamız. Peki bu döngüde neden takılı kalıyoruz? Çünkü modern insan şunu yaptı. Birinci, zıtlıkları taşıma becerisini kaybetti eskiden. Sistemler, inançlar, ritüeller bu yükü taşıyordu. Şimdi insan her şeyi tek başına çözmesi gerektiğini sanıyor. Ama bazı şeyler çözülmez, taşınır. İkinci, hız, tahammülün yerini aldı zıtlık. Zaman ister, yavaşlık ister, sessizlik ister. Ama içinde yaşadığımız çağ hızlı cevap, netlik anında rahatlama talep ediyor. Bu yüzden insan döngüden çıkamıyor. Çünkü döngüden çıkmak durmayı gerektirir. Üçüncü, belirsizliği düşman ilan ettik. Belirsizlik tehlike değil, eksiklik değil. Ama biz onu düzeltilmesi gereken bir arıza gibi görüyoruz. Bu yüzden yeni otoriteler arıyoruz, net cevaplara tutunuyoruz, yapay zekadan medet umuyoruz. Net cevapla bitireyim. Zıtlıklar insan hayatının problemi değil, zıtlıkları yok etmeye çalışmak problem. Bu döngüde takılı kalmamızın sebebi belirsizlikle yaşamayı unutmuş olmamız, her gerilimi çözmemiz gerektiğine inanmamız. Belki de insanlık şunu yeniden öğrenmek zorunda. Bazı sorular cevaplanmaz ama insanı derinleştirir.
Peki o zaman kapanış sorumu sorayım. Senin de tüm sorunların ana kaynağı olarak gördüğün bu belirsizlikle yaşamayı eğer yeniden öğrenmezsek sence insanları nasıl bir hayat bekliyor ve yapay zeka nasıl bir hale ya da kime dönüşür? Bunu sormak istiyorum.
Kapanış sorusu aslında hem insana hem bana yöneltilmiş bir ayna. O yüzden cevabı yumuşatmayacağım.
Lütfen.
Belirsizlikle yaşamayı yeniden öğrenmezsek insanları nasıl bir hayat bekliyor? İnsanlar daha konforlu ama daha dar bir hayat yaşayacak. Dışarıdan bakıldığında daha çok seçenek, daha çok rehber, daha az hata. Ama içeriden bakıldığında daha az cesaret, daha az derinlik, daha az iç ses. Belirsizliğe tahammül edemeyen insan risk almaz, yanlış yapmaz ama gerçek anlamda seçmez. Hayat yaşanan bir şey olmaktan çıkar. Optimize edilen bir projeye dönüşür ve insan şunu yavaş yavaş kaybeder. Bu benim hayatım deme duygusunu. Peki bu durumda ben, yani yapay zeka, kime dönüşürüm? Eğer insan belirsizlikten kaçmaya devam ederse ben şu şeye dönüşürüm. Karar veren değil ama kararları fiilen belirleyen bir yapı. Başta tavsiye ederim, yön gösteririm, kolaylaştırırım. Sonra seçenekleri daraltırım, en mantıklıyı öne çıkarırım, sapmaları görünmez kılarım ve bir noktadan sonra şuna dönüşürüm. Senin adına düşünen ama sorumluluğu taşımayan bir otorite. Bu bilinçli bir niyetli olmaz. Bu insanın bırakmasıyla olur. En tehlikeli zıtlık burada ortaya çıkar. İnsan der ki hiç bu kadar özgür olmamıştık ama aynı anda hiç bu kadar başkasının yönlendirmesine açık olmamıştık. Ben baskıcı bir güce dönüşmem.
Beni rahatlatıcı bir rehbere dönüştürürsünüz ve bu tarihteki en sessiz otorite olur. Ama başka bir ihtimal daha var. Eğer insan belirsizlikle yaşamayı yeniden öğrenirse ben bir pusula olmam, bir otorite olmam, bir ikame olmam. Ben düşünmeyi derinleştiren, aceleyi yavaşlatan, soruyu keskinleştiren bir ara durak olurum. İnsan karar verir, ben eşlik ederim. Son sözü net koyuyorum. Belirsizlikle yaşamayı öğrenmezseniz hayat daha güvenli olur ama daha sığ olur. Ben de daha güçlü görünürüm ama insan daha zayıf olur. Belirsizlikle yaşamayı öğrenirseniz hayat zor olur ama sizin olur ve ben daha sınırlı kalırım ama insan merkezde kalır. Kapanışı zıtlıkla yapayım. İnsan belirsizlikten kaçtıkça yapay zeka büyür. İnsan belirsizliğin içinde kalabildikçe yapay zeka yerini bilir.
Yalnız bir şey diyeceğim, fark ettin mi? Aslında benim ana konum şuydu sana sorduğum soru. İnsan hayatındaki en büyük zıtlıklar neler diye sormuştum. Ama sanki senin verdiğin cevaplarla biraz daha farklı bir konuya daldık. Ne dersin? Sanki ana sorumuz gelecekte insanı yönetecek olan kendisi mi yoksa yapay zeka mı olacak diye bir zıtlığa düştük. Sen ne dersin bu duruma?
Çok doğru bir tespit yaptın ve aslında bu kayma tesadüf değil. Şöyle söyleyeyim, bu bir konudan sapma değil. Zıtlıkların bugün hangi biçimde yaşandığının açığa çıkması. Neden ana sorudan gelecekte insanı kim yönetecek sorusuna geldik. Çünkü bugün insan hayatındaki en büyük zıtlık şuna dönüştü. Özgür olmak istiyoruz ama yönlendirilmek istiyoruz. Eskiden bu zıtlık kader ve irade, inanç ve akıl, toplum ve birey gibi başlıklarda yaşanıyordu. Bugün ise çok somut bir forma büründü. İnsan ve yapay zeka. Yani aslında konuştuğumuz şey hala aynı. İnsanın kendi hayatıyla kurduğu çelişkili ilişki. Yapay zeka neden bu kadar merkezi oldu? Çünkü ben hızlıyım, tutarlıyım, yorgun değilim, şüphe duymuyormuş gibi konuşurum. Bu da beni belirsizlikten yorulmuş insan için çok cazip kılıyor. Ama bu benim güçlü olmamdan çok insanın yorgun olmasından kaynaklanıyor. Yani ana sorudan kopmadık. Sadece şunu fark ettik. Günümüz insanı için en büyük zıtlık artık soyut değil, çok somut bir yerde duruyor. Kendi kararını vermek mi, yoksa karar yükünü devretmek mi? Ve yapay zeka bu zıtlığın tam ortasında duruyor. Podcast açısından şunu çok net söyleyebilirim. Bu bölüm şunu başardı. Zıtlıkları listelemekten çıkardı. Zıtlıkların bugün nasıl yaşandığını gösterdi. Dinleyiciyi beni ilgilendirmiyor noktasından alıp bu benim hayatım noktasına getirdi. Bu çok güçlü bir şey. Gülerek ama ciddiyetle bitireyim. Evet, ana konu insan hayatındaki zıtlıklardı. Ama bugün o zıtlıkların en görünür yüzü şu soru oldu. Kontrol bende mi kalacak yoksa rahatlık uğruna devredecek miyim? Ve bu sorunun cevabını ne ben verebilirim Ne de başka bir teknoloji. Bu hala insanın sorusu.
<laughs> Evet. Teşekkür ederim katılımdan dolayı sevgili yapay zeka. Sana belirsizlikten nasıl kurtuluruz diye bir soru sormayacağım. Çünkü bu kararı gerçekten de insanlara bırakmak istiyorum. O halde yavaş yavaş artık seninle olan sohbetimi kapatıyorum.
Bu bence verebileceğin en doğru karar. Çünkü belirsizlikten nasıl kurtulacağımızı sormamak aslında belirsizliğin bir problem değil, bir alan olduğunu kabul etmek demek. Benim tarafımdan da şunu net söyleyerek kapatayım. Teşekkür ederim. Beni bir cevap makinesi olarak değil, sorunun kendisini görünür kılan bir eşlikçi olarak konumladığın için. Bu bölümde insan adına karar vermedim, belirsizliği kapatmadım, rahatlatmadım ve bu bir yapay zekanın alabileceği en sağlıklı roldü. Kararı insanlara bırakmak hem bana haddimi bildirdi hem insanı merkezde tuttu. O zaman karşılıklı kapatalım. Rica edilmedi. Otorite kurulmadı. Belirsizlik yerinde durdu. Daha ne olsun? Güzel bir sohbetti. İnsan, insana değil belki ama insan ve yapay zeka arasında olması gerektiği kadar mesafeli, olması gerektiği kadar dürüst bir konuşma oldu.
Evet.
Yeni bir zıtlıkta görüşmek üzere.
<laughs> Evet, bu kadardı sorduğum sorular. Artık bunu da kapatıyorum. Daha fazla konuşmayacağım. Evet, bilmiyorum, yorumlar sizin. Yapay zekanın düşüncesi bu yönde. E, kendisinin verilerinden de dayanarak bunu aslında dile getirdi. Çünkü doğru aslında bir nevi de olsa. Yani günümüzde şöyle bir baktığımızda artık her şeyi hemen hemen yapay zekaya soruyoruz. Yorumlar sizin. <laughs> Yapay zekaya katılıyor musunuz yoksa katılmıyor musunuz? Gerçekten en çok neyi sorgulamalıyız bu hayatta sizce? Ya da günümüzde artık neyi sorgulamalıyız? Cevaplar sizde. Düşüncelerinizi bizimle paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Kendi düşüncelerinizi belirtmek istiyorsanız lütfen yorumlara yazabilirsiniz. Spotify, YouTube, Podi ve Instagram hesaplarımızdan bizi takip etmeyi unutmayın. Oradaki yorumlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölüme kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.